Biriniz buradan gelin oğlum. Hayır. Çavuş.
Açıyorum.
Sakın.
Abi.
Eli sargılı. Şey, gel ismi neydi?
Emirhan seni çağırıyor.
Emirhan gel bakayım. Çık oğlum biraz. Ha. Tamam. Geçin yanına. Gelin.
Ha, orada istiyorsan çekebilirsin.
Yakışıklı. Gelin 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 gelin.
Asil.
Evet sen de gel, sen de gel.
Video çekiyor değil mi?
Asil.
Furkan on, Emirhan altı.
Emir altı. Emirhan beş.
Pardon Emir, evet evet. Emir altı.
Biriniz o tarafa geç. Çek, çek, çek. Söyleyeceğim, söyleyeceğim. Çekeceğim.
Yanlamasını tutsaydın Daha iyi olurdu.
Yok, yok, yok.
Tutardı.
Bunları bir çek ondan sonra. Bakın buraya bakın, buraya değil.
Bana bakın.
Kaldırın kafalarınızı. Gülümseyin bakın, şöyle gülümseyin, dişlerinizi göreyim.
Emirhan birazcık kay.
Birleşin, birleşin şöyle, birleşin, birleşin. Birleş, birleş, birleş. Yanaş, yanaş.
Arkadaşlar dişler önemli, dişler.
Ha, ha gülün bakalım.
Dişler görünsün.
Tamam mı şimdi?
Dişler çok önemli.
Gelin bakın, siz de yanaşın çocuklar. Yanaş sen, sen yanaş gel, gel. Şu arkadaşlar, yanaş, hadi bakalım.
Erencimle alın.
Eren'cim bana bakın hep beraber.
Hadi. Gülüyorsunuz.
Dişleri gösterin.
Bravo. Tamam.
Evet. Dur öyle. Şimdi şampiyona veriyoruz.
Evet.
Kupayı.
Kupa. Golü de en çok Furkan atmış.
Evet.
Furkan.
Ama bizim de bir tane golümüz var. Ona da hediye edelim. Bir golümüz var ya.
Furkan.
Tamam.
Şuraya. Evet. Paradise City iki bin yirmi dört şampiyonu.
Bravo.
Ay.
Bravo.
Ama hepsi paylaşsın bence. Hepsi beraber. Diğeri iyi pas vermese o da atamazdı.
Şöyle geriye doğru dur.
Karşılıklı.
Bayrağını gol, bu şey şampiyonu. Teker teker gelin oraya, tamam mı?
Bayrağı basmayalım.
Gol kralımız kimdi?
Furkan.
Ha, o gol kralı, evet.
Furkan sen gitme ama. Evet. iki bin yirmi dört gol kralımız Furkan.
Bravo. Bravo.
Şu yeşiller gelsin, kupayla bir de resim çekelim.
Hadi kazanan takım belli olsun.
Turuncular geçin, bu tarafa doğru geçin turuncular.
Şunları bir çekeyim.
Çek, ondan sonra bunların hediyesini getir.
Tamam.
Onlar hediyesini
Bana bakın çocuklar.
Bayrağı Bayrağı basmadan.
Şöyle hepiniz bak şöyle Ellerinizi, ellerinizi koyun hepiniz.
Abi aynen.
Aa süper evet.
Gelin şöyle dönelim şöyle.
Heh, tamam.
Şey Selim oradan çıkar mısın? Yaşar bir iki dakika şöyle bir şey.
Yok yok sakin.
Yok. Çocuklar bana bakın. Arda bana bakıyorsun. En, Emir bana bakıyorsunuz. Ben bu resmi büyüteceğim o yüzden.
Tamam.
Tamam.
Ben niye
Velilerle de çekilelim.
Kimlerle?
Veli, veliler. İstemiyor musunuz ya? Çocuklarla. Hatıra kalsın, ne olacak?
Evet, çekilelim.
Çekelim ya, bir şey olmaz. Gel bize çeksin. Benim telefonda çekin.
Ay.
Güzel çekiyor.
Neyse yapıştırın.
Nazar oldu, nazar. <laughs> Nazar değdi.
Emir gel onu al tek tek.
Ha, öbür, öbür, öbür takımı da çekelim.
Bayrağın ucunu
Yaman'ın yanına gel.
Bayrağın önüne geç.
Hadi bana bakın. Yeşilli çocuk. <laughs> Çocuk tutuyor. Bana bakın. Tamam.
Bayrak bile dalgalanmaya başladı.
Emir geç, Emir. Ay bayrak. Gel şuraya geç. Emir merdiven gözükmüyor.
Asıl sen de al, sen de.
Bana bak Emir, kaldır. Düşer o, düşsün, gözükmüyor fotoğrafta zaten.
Ya nereye koyacağım o zaman?
Dursun elinde bebeğim, kaldır onu.
Onu da böyle göster.
Kaldır şöyle.
Furkan bekle.
Evet çocuklar.
Uras gel. Siz böyle geçin.
Asil sen de seni de çekeyim.
Bizimle de çek Furkan. Benle de çekersin fotoğraf.
Heh, geç. Asıl tek tek çekilsin çocuklar.
Çok özür dilerim. Evet evet.
Asil. Beni de şuraya geç. Merdiven gözükmesin.
Dur merdiveni alayım oradan.
Nesin?
Evet evet.
Dördüne veriyorum değil mi?
Dördününkü de ben de gel.